Herkese merhaba. Bugün tatlı bulamaç hazırlıyorum. 2-3 yemek kaşığı tereyağını eritip 1 su bardağı unu kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Burada unu sürekli karıştıralım ve yakmayalım. Süt ekleyeceğimiz için tadı değişik olmasın. Önce şekeri ekliyorum. Ocağın altını kıstım. Bu unun bir miktar soğumasını sağlayacak. Ve daha sonra 1 litre oda ısısındaki sütümüzü ekleyelim ve sürekli çırparak karıştıralım topaklaşmaması için. Bu arada elektrikler gittiği için karanlık oldu biraz. Köy yerinde elektrikler sık sık gidiyor. Burada kıvam alıp göz göz olana kadar yaklaşık kaynama noktasından sonra bir 5-8 dakika arada karıştırarak kaynatalım. Tatlı bulamacımız hazır. Kaselere boşaltıp üzerlerine fındık, fıstık ya da benim gibi sadece tarçın ile süsleyip tüketebiliriz. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.